Kızlar kolay gelsin.
Sağ olun.
Züleyha nerede?
Yukarı çıktı Fikret Bey'le.
Yukarı mı?
He.
He abla, çalışma odasındalar. Avukat geldi, bir şeyler konuşuyorlar.
Ha, boşanma davasını konuşuyorlar herhalde.
Vallahi bilmiyorum herhalde.
Fikret'in ne işi var yukarıda? Allah.
Canım, hoş geldin. Sen telefonda yemek yedim deyince kek yaptım ben de. Aa, niye getirdin onu sen şimdi? Ne güzel koymuştum ben masana.
Züleyha ile bozuşayım diye mi koydun anne?
Ay niye bozuşasın çocuğum, ne var? Ne güzel resim işte.
Bırak şimdi resmi. Arabasını gördüm. Fikret gelmiş.
Benim haberim yok. Sen bilmiyor muydun?
Ay bilsem bu kadar şaşırır mıydım anne?
Ay hep tersle annene, hep tersle. Lütfiye'yi görmeye gelmiştir çocuğum. Niye gelecek?
Neyse anlarız şimdi.
Aa, dur ne yapıyorsun? Ben onu bize yaptım. Yarım kilo ceviz var kızım bunun içinde. Şaşırdın herhalde. Konağa götürelim de didik didik edip mundar etsinler canım kekimi.
Anne Allah aşkına pintiliğin sırası mı ya? Yarım kilo cevizin hesabını yapıyorsun. Hadi bırak gel de yetişelim insanlar yemeğe oturmadan.
Ay otursalar ne olacak? Yabancı yer sanki.
Poliçe yoksa yapacak bir şey yok Züleyha Hanım. Sigorta şirketinden bir şey talep edemeyiz maalesef.
Hayati Bey, Ercan'ı bulup konuştursak?
Faydası olmaz.
Niye olmasın? İtiraf ettireceğiz.
Hukuk karşısında bir önemi yok. Ercan sıradan bir çalışan. Bir evrağı zamanında imzalatmamış. Bunun için suç diyebilirsiniz. Ama kasten yaptı diyemezsiniz.
Dedim sana Fikret. Bulsak ne yapacağız zaten, inkar edecek. Giden gitti, yapacak bir şey yok.
Yapabileceğim bir şey varsa her zaman yanınızdayım. Biliyorsunuz.
Biliyorum Hayati Bey. Çok sağ olun, biliyorum.
Ben o zaman müsaadenizi rica edeyim.
Hayati Bey, bu benim boşanma davası ne durumda?
Dilekçenizi verdim. Mahkemeden duruşma için tarih bekliyorum.
Peki sizce zor mu olacak? Yani ilk celsede boşanabilecek miyim?
Züleyha Hanım, açık konuşayım. İlk celseyi unutun. Mümkün değil. Demir Bey duruşmaya gelmezse veya yerine bir vekil tayin etmezse çok zor. Belki de
Belki de boşanamayacak mıyım? Olabilir mi böyle bir şey?
boşanırsınız tabii ki. Ama bu çok uzun bir yol. Senelerce sürebilir.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Lütfiye Hanımcığım.
Hoş geldiniz, iyi akşamlar.
Hoş bulduk Lütfiye Hanım. Ay kusura bakmayın yemek vakti de rahatsız ettik sizi ama.
Estağfurullah, öyle şey olur mu kızım? Ne güzel, hep beraber yeriz.
Fadik için ben de kek yapmıştım çayın yanına.
Lütfiye abla çorbaları getireyim mi? Ocaktan alalı epey oldu da soğumasın.
Yok, Züleyha'la Fikret'in işi bitsin. O zaman getirsin değil mi kızım?
Tamam.
Onlar neredeler?
Yukarıda çalışma odasındalar. İşleri var biraz.
Şu sigorta meselesi herhalde.
Bilmem, herhalde.
Ben bir bakayım o zaman.
Evet.
Haminemiz nerede?
Haminle onun da keyfi yoktu. Kızlar erkenden yedirip yatırdılar.
Ay vallahi Alep kadın o. Abdi Paşa'sına kavuşamadı diyedir.
Hale bak. Hangi biriyle uğraşacağımı şaşırdım.
Üzülme artık. Geçecek. Hepsini halledeceğiz.
Nasıl halledeceğiz Fikret? Kim bilir kim var daha sırada arkamdan bıçaklayacak.
Şimdi gücendim. Bana da mı güvenmiyorsun? Hiç mi değerimiz yok?
Olur mu öyle şey? Senin varlığın bile çok kıymetli benim için. Böyle düşünürsen ben gücenirim sana.
Sizden ekmek yiyen bir adamın ihanet edebileceğini düşünemezdin. Bunda senin bir suçun yok. Ama sana şunu söyleyebilirim. Bu saatten sonra herhangi birinin seni üzmesine, sırtından bıçaklamasına asla müsaade etmeyeceğim.
Biliyorum etmezsin. Seni üzdüğüm zamanlar için özür dilerim.
Özür dileyecek bir şey yok. Geçti gitti.
Merhaba. Müsaitsiniz değil mi?
Gel gel otur Betül'cüğüm.
Gel Betül.
Avukat gelmiş öyle mi?
Geldi gitti şimdi.
Sigorta mevzusu hakkında mı konuştunuz?
Evet daha çok Ercan'ı konuştuk ama
Ne dedi peki?
yapacak bir şey yok diyor.
<laughs>
Yok Fikret duydun sen de. En fazla iş ihmali. Daha fazla tedbir alacağız. O kadar.
Sigortadan parayı da alamayacağız. Neyse ki.
Sıkıldım artık ben bu mevzudan ya.
Neyse ki.
Neyse ki öz kaynaklarımız var, oradan halledeceğiz.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.